Şimdi bir haber okudum. Çok önemli bir haber. Şu açıdan önemli. Beni çok ilgilendiren bir şey. Çünkü çok gurur duyduğum bir gelişme vardı İstanbul gibi bir kentte. İstanbul'u aslında biz trafiği, keşmekeşi, karmaşası, nüfusu, göçmen yoğunluğu, yani hava kirliliği, yeşil alanların azlığı gibi tanımlamalarla anıyorduk, değil mi? İstanbul Belediyesi'nin son birkaç yılda yaptığı bir şey var. İstanbul deyim yerindeyse tam bir kültür kenti haline geldi. Fark ediyor musunuz siz de bilmiyorum ama ben ilgiyle takip ettiğim için çok yakından biliyorum. İstanbul'da kütüphaneler açıldı. Sergi alanları açıldı. Yani tarihi binaların çoğu yenilendi. Muazzam bir yatırım yapıldı. Bir finans yatırımı yapıldı. Ve bu yatırımın sonucunda da İstanbul bir okuma, kütüphane, kültür, edebiyat merkezi haline gelmeye başladı. Merak ediyorum. Yani bir belediye neden acaba bu kadar çok kültür yatırımı yapar? Şimdi İstanbul'u dedim ya biraz önce çok fazla olumsuzlukla anıyoruz. İşte trafiğinden, kalabalığından, pahalılığından, şundan bundan. Gençler yıllardır Türkiye'yi terk etme derdinde. Hele İstanbul artık o kadar pahalı. Kiralar o kadar yetişilmez boyutta ki İstanbul gibi bir üniversite kentinden gençler kaçıyor, gidiyor. Üstelik de pahalılıktan sıkıldığı, bunaldığı, iş bulamadığı için, kendisini geleceksiz gördüğü için, kendine bir hayat kuramadığı için İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i, büyük kentleri terk edip yurt dışında kendine bir yaşam aramaya çalışıyor. Şimdi yurt dışına gitme eğiliminin arttığı, enflasyonun kontrol edilemez bir şekilde yükseldiği, yani muazzam bir kültürel boşluğun olduğu bir şehirde belediye şuna karar verdi bence. İnsanları şehirde tutma, burayı bir okuma başkenti haline getirme, burayı kültürle anılan bir şehir haline dönüştürme, uygun fiyatlı kültür etkinliklerinden tutun da konserlere, sergilere kadar müthiş bir açılım başladı. Bu açılıma gençlerin tepkisi müthiş oldu. Çünkü ben üniversitede ders veriyorum, gençlerle sürekli konuşuyorum. Gençlerin ücretsiz konserlerden tutun da yani sosyalleşmesinin kolay olduğu kafelere, mesela Beşiktaş İskelesi, mesela Kadıköy İskelesi, mesela Casa Botter, bütün buralara ücretsiz girip, kitap okuyup, ders çalışıp, son derece ucuz fiyatlarla çay kahve alması, tost yiyebilmesi, böyle bir ekonomik korkunç ezilen bir yapı altında herkesin ezildiği, parasını maalesef satın alma gücünü düştüğü için koruyamadığı bir ortamda bir mucize, bir kurtuluş alanı, gençler için bir nefes alma alanı. Dolayısıyla bence bu ekonomik umutsuzluğun, geleceksizliğin yerine İstanbul Belediyesi bir umut ekledi. Bir de üstüne üstlük yani 40 liralık 50 liralık yemeklerle öğrencilere yani birçok aileler çocuklarını ya okullardan alacaktı. Eğer bu belediyenin getirdiği 40 liralık son derece kaliteli yemekler olmasa. Müthiş bir hizmet yani.
Yemeğe geçiyorum ama İstanbul'un bir kültür başkenti olması çok önemli. Neden? Kültür yatırımı şehir ekonomisini büyütür. İstanbul'a gelen turist daha uzun kalmaya başlar. İstanbul'u olumsuzlukla değil, İstanbul'u güzellikle, bilimle, akılla, teknolojiyle, gelişmeyle anlamaya, algılamaya başlar. Bu yatırımcının da ilgisini çeker. Okuyan bir şehir, kütüphanelerin bu kadar çoğaldığı, yani kafelerin bu kadar çok kitaplarla dolduğu, sergilerin, konserlerin, büyük etkinliklerin, kültürel faaliyetlerin bu kadar yayıldığı bir ortamda doğal olarak yatırımcı ekonomisini geliştireceğini düşündüğü için büyük yatırımlar yapmaya başlar. İstanbul başka bir yerden gelişmeye başlar. İstanbul her şeyimiz. Türkiye'nin yüz akı, Türkiye'nin batıya açılan kapısı. İstanbul belki Türkiye'den daha da önemli ve büyük bir marka. Belki değil, kesin. İstanbul markasını bütün dünya tanır ama Türkiye denince herkesin kafasında başka bir şekil belirir. Ama İstanbul herkes için muazzam görülmesi gereken, mutlaka gidilmesi gereken büyülü bir yerdir. Büyük markadır yani. Dolayısıyla bu markanın üstüne kültür ekleyince bambaşka bir yere gidersiniz. Şimdi yaratıcı endüstriler çağı, tasarım, film, müzik, bütün bunlar yüksek katma değer demek. Akıl demek, zeka demek. Okuyan genç üretir. Okuyan genç bilir, dünyayı takip eder. Okuyan genç kendini geliştirebilir. Okuyan gencin olduğu yerde yatırımcı her zaman olur. İstanbul Belediyesi de bunu görmüş. Müthiş bir kültür yapısı, altyapısı kurdu. Turistin kalış süresi ve harcamalarının arttığı bir İstanbul hepimize çok müthiş bir gelecek demek değil mi? İçinde yaşadığımız şehrin bu kadar çok gelişmesi, kültürel anlamda zenginleşmesi, esnaf için, dar gelirli için, çocuklarını binbir güçlükle okula gönderen aileler için bir kurtuluş, bir yeni bir umut hali değil mi? Bütün bunları görmüş ve bu yatırımları yapmış. Şehir markasını yeniden inşa etmek zorundayız. Özgürlük en önemli kelime. Özgür bireyi, özgür genci düşünen, tasarlayan, girişimcilikte bulunan, kendisini defalarca yenilemek için büyük bir heyecan duyan gençlerin kenti İstanbul. Böyle bir kent hayal edin. Bu kenti birileri hayal etmiş ve yerine getirirken birdenbire yani göçmenlerle, işte kalabalıkla, enflasyonla, pahalılıkla anılan kenti bambaşka bir imaja ulaştırmış. Şimdi gençleri şehirden kaçırmama stratejisini ayakta alkışlıyorum. Çok önemsiyorum. Demokratik şehir görünürlüğü diye bir şey var. Bir şehrin demokratik olması, farklı fikirlere saygı duyması, yani müthiş bir entelektüel zenginliğe sahip olması, kültür kurumlarını çoğaltarak katılımcı, her kesimden insanı dışlamadan şehrin içinde entelektüel bir potada eritebilme ve sözleri dinleyebilme, farklı sesleri duyabilme kültürünü getirmesi müthiş bir imajdır. Müthiş bir vizyondur. Müthiş bir katkıdır ülkeye. Millilik budur. Ülkesini sevmek budur. Bayrağını sevmek budur. Ülkeyi kalkındırma hevesi budur.
Siyasi bir alanda kültür yatırımı şehir yönetiminin görünürlüğünü artırır dediğimiz anda bir karar duyduk. Bir anda. Yani sosyal medyada okudum, kan beynime sıçradı. Müze Gazhane, bak Art İstanbul Feshane, atlamayayım diye not aldım. Beşiktaş İskelesi Kütüphanesi, ondan sonra Kadıköy İskelesi Kütüphanesi. Buralara gittim, saatlerce kitaplar okudum, vakitler geçirdim, yemekler yedim, çaylar, kahveler içtim. 3 kuruşa. Gençlere baktım, mutlu, keyifli, enerjik, dinamik, nefes alabilecekleri ve ucuza nefes alabilecekleri bir yer bulmuşlar. Müthiş bir hizmet değil mi bu? Gençleri müthiş bir bağlılıkla belediye aslında kendi içine almış. Olay budur. Şimdi Casa Botter'den tut Moda İskelesi'ne, Yerebatan Sarnıcı'na kadar, Beyoğlu sinemasına kadar hemen hemen hepsine yani İstanbul Belediyesi'nden el çektirme kararı alınmış. İstanbul Belediyesi niye bunu yapıyoruz? Başarılı olan bir şeyi neden bozuyoruz? Yani buradan hükümete de sesleniyorum. Gerçekten bu karar doğru bir karar değil. Sosyal barışı zedeler, kurumlara güveni yok eder. Yapılan iyi bir şeyin kalıcı olmadığına dair inancı pekiştirir. Yapmayın. Biz bir araya gelerek çoğalacağız. Biz yapılan işin üstüne bir tuğla da ben nasıl koyabilirim kültürüyle büyüyebiliriz. Dünyadaki ülkeler birbiriyle yarışıyor bakın. Yaratıcı zekada, akılda, yapay zeka çağında, dijitalleşmede, katma değerli üretimde ülkeler birbiriyle yarışıyor. PISA testlerine girmek için yalvarıyor ülkeler. Beni de ölçün diye. 20 ülkenin girdiği PISA testleri bugün bakın 80 ülke yapıyor. PISA testi dediğimiz ne biliyor musunuz? 15 yaşındaki çocukların zekasını, matematiğini, fen becerisini ölçüyor. Yani demek istiyor ki acaba önümüzdeki 10 yılda hangi ülkeler yükseğe çıkacak? Hangi ülkeler teknoloji üretecek? Hangi ülkeler katma değer üretecek de fark yaratacak? Gençlerine kıymet verip eğitecek. Yani kafanın içini dolduracak. Yani zekayı yükseltecek. Yani o zeka sayesinde ekonominin kalkınmasını sağlayacak. Bunu alalım, yıkalım, yok edelim, öyle mi? Yapmayın. Bu ülkeye bu kötülüğü yapmayın. Kavga değil, barış istiyoruz. Uzlaşma istiyoruz. Söylediğim şey budur.